Enflasyonla mücadelede Merkez Bankası iktidar tarafından yalnız bırakılmıştır. Enflasyonla mücadelede yine halkımız tek başına bırakılmıştır. Teşekkür ediyorum başkanım. Sayın Başkan, değerli komisyon üyeleri, sayın milletvekilleri, Merkez Bankası'nın değerli başkanı ve bürokratları, basınımızın güzide mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sunum için de başkanıma teşekkür ediyorum. Şimdi hem dünyada yaşanan genel trend hem de ülkemizde yaşadığımız irrasyonel ekonomi yönetimi sonucunda büyük bir enflasyon ve hayat pahalılığı faciasını maalesef yaşadık. Daha sonra biraz daha aklı başında rasyonel bir ekonomi yönetimi geldi. Daha sonra Merkez Bankası'na daha liyakatlı diyeceğimiz ve uzmanlığına güvendiğimiz kişilerden oluşan bir ekip geldi ve piyasalar sizlere başlangıçta iyi bir kredi açtı. 6 Mayıs'ta yaptığınız en son sunumda zor bir ülkede Merkez Bankası Başkanlığı ve yöneticiliği yaptığınızı belirtmiştim ve canı gönülden şunu demiştim: Allah yardımcınız olsun. Çünkü Merkez Bankası Başkanlığı yapılması gereken en zor ülkelerden birinde Merkez Bankası Başkanlığı yapıyorsunuz maalesef. Yine o sunumda, böyle bir sunum sonrasında demiştim ki yani şurada yaptığınız öngörülerin benim için çok bir şey ifade etmiyor. Çünkü bu ülkede ertesi gün hangi siyasi şokla uyanacağımızı bilmiyoruz demiştik. Ve siz sunum yaptıktan sonra bu ülkede yine her sabah ya bu da mı diyeceğimiz birçok olay yaşadık. Ve bunun yine ekonomiye maliyeti oldu. Bunun enflasyonla mücadeleye maliyeti oldu. Bunları yaşadık. Şimdi tüm bunlara baktığınız zaman ben şunu görüyorum. Enflasyonla mücadelede Merkez Bankası iktidar tarafından yalnız bırakılmıştır. Enflasyonla mücadelede yine halkımız tek başına bırakılmıştır. Bakın, enflasyonla mücadele edeceğiz diye, evet enflasyon da bizim ortak sorumluluğumuz diye bu ülkede işçiler ara zam almadı. Memur zammı düşük. Emekli hak ettiğinden daha düşük zam aldı. Sanayici düşük kurlarla rekabet etmek için kendini parçalıyor. Yine bir şey demiyor adamlar. Yani ama iflaslar ve konkordato artıyor. Rakamlar ortada. Tüm zamanların rekoru kırıldı. Bakıyorum enflasyonla mücadelede herkes kemer sıkıyor. Herkes bedel ödüyor. Kemer sıkmayan ve bedel ödemeyen tek taraf var: iktidar. Kamunun hiç ben kemer sıktığını görmüyorum. İktidarın aman enflasyonla mücadelede şu önlemi de alalım diye bakanlıklarda, kurumlarda mücadele ettiğini görmüyorum. Açık söylüyorum. Hem Merkez Bankası hem de halkımız yalnız bırakılmıştır enflasyonla mücadelede. Net söylüyorum. Ve şunu da söyleyeyim. Mesela evet, halk kemer sıkıyor. Herkes gelirinden biraz daha tasarruf etmeye çalışıyor. Kazancından biraz daha az tasarruf etmeye çalışıyor. Ama bakıyorsunuz bu ülkede vergiler artıyor. Harçlar artıyor. Bakın, madem enflasyonla mücadele ediyoruz, en son meclis kapanmadan önce geçirdiğimiz ÖTV Yetkisini verdik. Hemen Sayın Cumhurbaşkanı aynı gün akşamında ÖTV oranlarını arttırdı. Ya halkın en temel ihtiyacı olan ulaşım araçları bu ülkede arttı. En kötüsüne 300 bin 500 bin zam geldi araçlara. E hani enflasyonla mücadele? O da bir gider. O da bir gider. Çiftçinin 4x4 4 çift kabin diyeceğimiz aracı çiftçinin traktörü gibi bir şeydir. Ona afaki bir ÖTV zammı geldi. E şimdi nerede iktidarın enflasyonla mücadelesi? Bakın o anlamda birinci ayağının iktidar tarafından Merkez Bankası'nın ve halkın yalnız bırakıldığına inanıyorum. Bunu da net olarak burada ifade edeyim. Diğer taraftan yine mesela önünü alamadığımız şey gıda enflasyonu. Ya gıda enflasyonu için yıllardır bir hal yasası konuşuyoruz. Hala bu aracıyı ortadan kaldırıp halkı direkt daha kolay gıdaya ulaşımla ilgili hiçbir yapısal reform yok. En basitini söylüyorum. En basiti. Ne yapıyoruz bununla ilgili? Gıda enflasyonu arttı. Çiftçi tarlada bağırıyor, ürünün para etmiyor diye. Vatandaş markette bağırıyor, ya bu ürün çok pahalı ben alamıyorum diye. Bu yapısal reformu çözülecek bir şey. Bununla ilgili bir düzenleme var mı? Yok. Bakın en basitinden söylüyorum. Diğer tarafından acayip bir enflasyonla ilgili psikolojik bozukluk var. Bunu da dikkate almanızı öneririm. Yani bence bu para politikaları kadar önemli. Vatandaşın da, esnafın da herkesin bir psikolojisi bozulmuş durumda. Herkes dayanaksız bir şekilde zam yapıyor. Çünkü her şey bir anda pahalanıyor, her şey. Hiç uzağa gitmeyin. 1 Ekim'de meclis açıldı. Meclisteki her şeye %50 zam yapıldı. Her şeye. Yani hizmetinden tutun suya kadar, kahveye kadar ya da berberine kadar. Ne oldu? Asgari ücret mi arttı? Yok. Şu anda Ocak ayı mı döndü? Yok. Şimdi Ocak ayında yine göreceksiniz. Ocağın 15'inde her şeye bir daha zam gelecek. Bir daha zam gelecek. Şimdi böyle bir silsile var. Yani insanlar herhangi bir şey artmasa bile elektrik artmıyor, su artmıyor, işçilik artmıyor ama insanlarda bir zam şeyi var. Bu psikolojik etki var. İnsanların bu konuda o son yaşadığımız hızla artan enflasyon sonrasında insanımızın psikolojisi bozuldu. Ve en önemli şey enflasyonda psikolojiyle beraber halkın enflasyonun düşeceğine olan inançtır. Maalesef bu inanç da şu anda insanımızda yok. Çünkü en son halkımız büyük bir travma yaşadı. Yani bir ay önceki aldığını bir ay sonra zamlı, daha sonra daha zamlı, daha sonra daha zamlı katlanarak alınca insanlarda şu anda acayip bir psikolojik bozukluk var ve insanlar eline para geçtiği zaman hemen bir şey almaya çalışıyor. Şu anda hala ev fiyatlarında satışlar artıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü insanlar çok büyük bir travma yaşadı konut fiyatlarında. 3 milyon 5 milyona verilen aylık kiralar 15'e çıktı, sonra 30'a, sonra 50'ye, sonra 60'a çıktı. Şu Ankara'nın bir Kira grafiğine bir bakın. Bakın yani dar gelirlinin yaşadığı grafiğe bakın. Dolayısıyla burada psikolojiyi de iyi yönetmek lazım diye düşünüyorum. Bu konuda beklenti yönetimimiz maalesef zayıf. Yani beklentiyi yönetmektir aynı zamanda ekonomi ama beklentiyi yönetemiyoruz. Beklentiyi yönetemiyoruz. Bu beklenti yönetimine de bir çare ve eylem planı sunmak gerekiyor. Şimdi 3 yıldır vatandaşa pembe bir tablo sunuluyor. Diyor ki enflasyon düşecek. İşte sizden önce de geldi burada sunum yapıldı, düşecek. Seçimden, yerel seçimden sonra düşecek, şuraya düşecek vesaire. Ama şimdi bu gerçekleşmiyor. Ha, bunun siyasi nedenleri de var. Ama vatandaş bakıyor şimdi, evet vatandaş kemer sıkacak da siyasiler de biraz ne yapsın iktidar? Şu ortamı yumuşatsın. İnanın ortam biraz yumuşasa siz hemen o trende daha kolay girersiniz. Şimdi siz dediniz ki yastık altındaki işte altın en büyük sorunlardan bir tanesi. Ya başkanım, bu ülkede küçük yatırımcının yediği dayağı var ya, yani yatırım yapıp tasarruf edip bu ülkenin borsasına güvendiği için hisse senedine yatırım yapan küçük yatırımcının yediği dayağı bu ülkede kimse yemedi ya. Adamlar aha, aldığım fiyata geldi diyor. Ertesi sabah bir operasyon, 2 gün taban taban gidiyor. Biraz aman şudur budur diyor. Ertesi sabah bir operasyon taban taban gidiyor. Ya bu milletin artık iktidardan umudu kalmadı. Umudu Trump'a bağladı. Acaba Trump Halkbank'la ilgili bir şey der de borsa yükselir mi? Yani iç dinamiklerimiz artık bizim borsamızı yükseltmiyor. Dış dinamiklerden bir işaret bekler hale geldik. İnanın milyonlarca bu ülkenin yatırımcısına yazık. Bu ülkeye güvenen, bu ülkenin borsasına güvenen, altın almayıp, döviz almayıp, bankaya mevduata yatırmayıp, bu ülkeye yatırımcı olan milyonlarca şu anda yatırımcı yıllardır dayak üstüne dayak yiyor. Dolayısıyla bunların hepsinin bir paçal olarak değerlendirilmesi taraftarıyım. Son olarak sanayicilerimizden çok büyük bir geri dönüş alıyoruz. Sanayicilerimiz gerçekten de çok zor durumda. Şimdi şu bir gerçek, iflas edenler rekor kırıyor. Konkordato ilan edenler rekor kırıyor. Ama şu da var, büyük bir pazar da kaybediyoruz. Ayakta ama adam, pazarım diyor ki 3'te 2'sini kaybettim. Şu anda %30 kapasiteyle çalışıyorum diyor sanayici. Şimdi o pazarı ne zorluklarla biz kazanmıştık ya. Bir yabancı firmanın Türkiye'den gelip mal alması kolay mı? İlk önce size bir numune istiyor, ondan sonra bir daha numune istiyor, sonra geliyor seni denetliyor, sonra SGK'na bakıyor vesairene bakıyor, her şeyine bakıyor. O güveni kazanmak için yıllar harcıyorsunuz. Daha sonra bir bakıyorsunuz şu andaki kurla rekabet edemiyorsunuz. Bakın Mısır'a, Çin'e müthiş bir şekilde biz şu anda pazar kaybediyoruz. İnanın o pazarları bir daha alamayız. O pazarları alacak sanayicinin yüreği yok. Türkiye'nin yıllarca verdiği o emek şu anda maalesef yok edilmiş durumda. En çok da ben ona acıyorum. Bir daha biz onu kolay kazanamayacağız. O sanayicimiz gerçekten emek emek, rekabet ede ede, kredi çeke çeke, büyüye büyüye yani sağladığı o kazanımları biz maalesef şu anda bu süreçte, enflasyonla mücadele sürecinde kaybolmuş durumda. Buradan şunu söylüyorum, iktidar da artık taşın altına enflasyonla mücadele elini koysun. Bir, siyasi iklimi yumuşatsın kardeşim. Yani şimdi siyaseten gerilecek bir ortam değil. Bu enflasyon, bu hayat pahalılığında bu gerilime gerek yok. Bu kutuplaştırmaya gerek yok. Yumuşatın ortamı. 2, 3 yumuşak bir söylemle siyasetin yumuşatılmasıyla ekonomi tekrar rayına eğer girmezse ne olur biliyor musunuz? Yani bu ülkede artık siyaset yapmaya bile değer kalmaz. Çünkü ekonomi sadece ekonomi değildir. Değildir. Ekonomi her şeydir. Ekonomi her şeyimiz bizim. Temel dinamiğimiz. Ekonominin olmadığı bir ülkede siyaset de yapılmaz zaten. Siyaset kurumu da olmaz. Dolayısıyla ben tekrar sunum için teşekkür ediyorum. Tekrar Allah yardımcınız olsun diyorum. Milletimiz kadrolara güveniyor. Yaşadığınız zorlukların da farkında. Biraz daha siyasi baskılara karşı ülkenin ekonomisinin menfaatini düşünüp dik durmanızı rica ediyorum. Teşekkür ediyorum.